İnşallah milletimizin ferasetiyle, milletimizin gerçekleri görmesiyle, bu fedakarane, cefakar teşkilatlarımızın gayretiyle en kısa zamanda yapılacak ilk seçimde yeniden refah, yeniden milli görüş bu ülkenin başına gelecek ve yüzleri güldürecek Allah'ın izniyle.
Rusya'nın elinde ayrıca çok ciddi bir doğal gaz silahı da var. Avrupa Birliği ekonomik yaptırımlar uyguluyor ama Rusya eğer bu doğalgaz kozunu kullanmak isterse Avrupa Birliği'nin uzun süre direnmesi, dayanması da mümkün olmaz. Bu noktada tabii Türkiye'nin bu savaşın bir an önce durması, ateşkesin ilan edilmesi, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün korunması için gerekli adımları hem NATO nezdinde hem Rusya nezdinde atması lazım. Bir an evvel savaşın bitmesi, ateşkes ilan edilmesi ve Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne halel gelmemesi de tabii ki temennimizdir.